Birine tutulup onun aşkından başka hiçbir şey düşünemez olduğunuzda abayı yakmak deyimi içinde bulunduğunuz durumu ne güzel ifade eder değil mi? Ee, abayı yakmışsınız bir kere. Abayı yakmak deyimi birine aşırı derecede gönül vermek, aşık olmak, tutulma anlamlarına geliyor. İyi ama nereden geliyor? Aba eskiden yün dövülerek yapılan kalın bir kumaş türüdür. Dervişler eskiden bu kumaştan yapılmış, yakasız, bol, uzun üstlükler giyerlermiş. Bu üstlüklere aba denirmiş. Çok eskilerde bir gün bir dergahta dervişler şeyhlerini dinlerken şeyhlerinin konuşmasıyla öylesine kendilerinden geçmişler ki içlerinden biri ocaktan üzerine sıçrayan ateşi hissetmemiş bile. Ne zaman ateş abayı yakmış, tenine değer olmuş, işte o zaman derviş abasının yandığını anlamış. Büyük bir aşkla şeyhini dinleyen dervişin hikayesi de böylece bize ilham olmuş.